Merhaba arkadaşlar, ben Hazal. Arkadaşlarımla birlikte su parkına pikniğe gidiyoruz. Ama hazırlık yapmadan önce şöyle bir oyuncağımla oynamak istiyorum. Çok tatlı değil mi? Bakalım. Aa, annem arıyor. Hemen açmalıyım telefonu. Efendim anne. Merhaba Hazalcığım. Çantanı hazırladın mı? Maalesef anne, henüz hazırlamaya başlamadım bile. Tamam, yardım ediyorum o zaman sana. Görüşürüz anne. Evet, çantamı hazırlayayım ve valizime neler koyacağıma bir bakmalıyım. Listemde bakın neler var. Listem oldukça zengin. Aman tanrım, hepsini koymam mı gerekiyor gerçekten? Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. O zaman hazırlığa başlayalım. Öncelikle dolabıma gitmeliyim ve dolabımda ne koymalıyım? Oo, bilmiyorum. Yani bana... Merhaba Hazalcığım. Sanırım yardıma ihtiyacın var. Sana yardım etmemi ister misin? Gerçekten mi babacığım? Çok mutlu olurum. Lütfen babacığım, bana yardım eder misin? Elbette tatlım. Hemen hazırlıklara başlayalım. Evet babacığım, başlayalım. Öncelikle şöyle bir gelelim bakalım. Bir oturalım. Valizimize neler koyacağız? Öncelikle bu plaj havlumuzu almamız gerekiyor. Hemen çantamızı koyalım. Yardım çantası çok önemli. İlk yardım. Havlumuzu da alalım. Bakalım. Evet. Bu da yanında olması gerekiyor bence. Çünkü orada belki yolculuk esnasında oynamak isteyebilirsin Hazal. Alalım mı? Evet babacığım. Suluğumu da almalıyım. Ve saç kremimle güneş kremimi de almalıyım. Bunlar çok önemli tatil için. Tabii ki eğlence için de topumu almalıyım. Merhaba Hazal. Bunları da unutma. Tatlı atıştırmalıklar yanında mutlaka olmalı. Evet anneciğim, çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum bunlara. Bunlara. <laughs> Evet, sanırım ihtiyaç listem hazır. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Valizimi kapattım. Hazal'cığım, sana bu yolculukta iyi tatiller diliyorum. Umarım her şey gönlünce olur. Çok teşekkür ederim anneciğim. Çok mutluyum. Evet. Hadi o zaman bir sonraki videoya.